yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki. Bu yılın arıcılık adına bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. <clears throat> Geçen yıl kışa kırk altı kovanla girdim. İki tane kayıp yaşadım. Daha önceki videolarımda anlattığım gibi ben zayıf arıya destek vermiyorum. Belli bir zamana kadar herkes kendi gücüne göre gidiyor. kırk dört tane arı bahara çıktı. Bir tane arı zayıftı. Bir arkadaşım ana arı ihtiyacı olduğundan dolayı ana arısını ona verdim ve birleştirdim. kırk üç arıyla bahara başlamış oldum. Bu kırk üç arıdan otuz sekiz tanesi bala gitti. Bunlar en azı on dört ya da on altı çerçeve, e, civarındaydı. Ve ben her yılki hedefim olan koloni başına yirmi kilogram hedefini bu yılda tutturamadım. Hatta bu yıl baya baya geri düştü. Şu anda kırk üç koloni üzerinden bahara girdik ve kırk üç koloni üzerinden verim değerlendirmesi yaparsak bu yıl koloni başına on kilogram bal almış oldum. Bu da tabii ki çok düşük. Ben sabit bir arıcıyım. Bu verimi daha da artırmam benim için daha iyi olacak. Bunun için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu açtım. Artık iki bin yirmi üç yılının arılarını beslemeye başladım. Bal süzümünü geçen hafta yaptım. Bu arıya ilk şerbetlerini verdim. Arılarımın tamamını bu şekilde dokuz çerçeveye düşürüp sonra da şerbetliği koyup kapatmayı planlıyorum. Şu anda tam olarak bunları gerçekleştiremedim. Ee, Ağustos ayı boyunca sıcaklardan dolayı ve dışarıdan nektar gelmemesinden dolayı arılarımıza genel olarak yavru kesiliyor. Ben geçen yıl Ağustos ayı boyunca teşvik şurubu yaptım. Yavru hiç kesilmedi ve <clears throat> arıların kışlık ihtiyacının çok büyük bir kısmını, şöyle söylemem daha doğru olur, kovanlarımın çok büyük bir kısmını da Ağustos ayında verdiğim teşvikle kışa sokacak kadar beslemiş oldum. Arkadaşlar, sonbaharın son zamanında teşvikle uğraşmamak için teşviğinizi şimdi yapın. Arılar ballarını kışın yemek için biriktiriyorlar ve şu ana kadar da biriktirdiler. Biz onların ballarını aldık. Hemen yerine koyarsak bu doğal döngüde doğru bir iş yapmış oluruz diye düşünüyorum. Varroa mücadelesi yapacağım. Şuradaki mavi peçeteden de gözüktüğü gibi ben Haziran ayının başında balda kalıntı yapmayan oksalik asit gliserin havlu uygulaması yaptım. Şu ana kadar e, arılarımda o vardı. Bal alırken de onları tamamen kaldırdım. O nedenle varroa mücadelesinde acele etmiyorum. Ama birkaç gün içerisinde amitraz içerikli bir ilaç ile bir tur ilaçlama yapacağım. Eğer varroa dökülüyorsa normal uygulamayı son, e, sonuna kadar devam ettireceğim. Ama varroa dökülüşü az ise devam etmeyeceğim. Geçen yıl yaptığımda bir tur yaptıktan sonra çok az varroa dökülmüştü. Bazılarında döküldüğünü bile hissetmemiştim. O nedenle devam etmedim. Artık beslemeleri yapıyoruz. iki bin yirmi üç yılının arılarını hazırlıyoruz. Eğer arınız bala çalışmıyorsa arkadaşlar bilin ki Ağustos, Eylül aylarının arıları sizin kışlık arılarınız olacaktır. O da önemlidir. Ben üç yıldır bu tür bir uygulama yapıyorum. Ve kışın da çok az arı kaybıyla, koloni kaybıyla bahara çıkıyorum. Herkese şu anda akşam ezanı okundu. Hayırlı akşamlar, bereketli sezonlar.